Evet, seçim gündeminin aslında iyice ayyuka çıkmasıyla birlikte ilk gelen hamlelerden birisiydi. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenleme, AKP iktidarının daha önce hiçbir şartla kabul etmeyeceğini söylediği o düzenleme bir takım değişikliklerle birlikte geçti değerli izleyenler. Ama tartışmalar bitmedi, bitmiyor, mağduriyet de bitmiyor. Emeklilikte yaşa takılanlardan şartlarını yerine getiren birçok çiftçi mağdur edildi. CHP milletvekili Müzeyyen Şevkin bu konuyu meclis gündemine taşıdı. Bakalım çiftçiler nasıl problemler yaşamışlar buna dair.
EYT meclisten geçti ama çiftçiler mağdur. Emeklilik şartlarını yerine getiren çiftçilerin emekli edilmediği ortaya çıktı. Adana'nın Kozan ilçesinde emekli olmak isteyen çiftçiler Bağkur'a başvurdu. Yaptıkları başvuruyla Bağkur'dan SGK'ya geçiş sağlandı. 4B kapsamında başvuru yapılan çiftçilere pardon yanlışlık yapıldı denildi. Konu mecliste gündeme geldi.
Adana Kozan'da Bağkur sigortasının SGK'ya geçişinin ardından 4B kapsamında emekli olmak için başvuran birçok çiftçimiz pardon yanlışlık yapıldı gerekçesiyle emekli olamamaktadır.
CHP Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin, Meclis Genel Kurulu'nda yaşanan sorunlara değindi. Şevkin konuşmasında çiftçilerin geri çevrildiğini söyledi.
Kozan Bağkur İlçe Müdürlüğü geçmişten kalan borcunu yapılandırıp emekliliği bekleyen ve sonra EYT kapsamında başvuru yapan birçok çiftçiyi geri çevirmiştir.
Emekli olamayan çiftçilerin gündeme gelmesiyle beraber Müzeyyen Şevkin, Sosyal Güvenlik Denetmen raporuna da değinerek önemli bilgiler verdi.
Sosyal Güvenlik Denetmen raporuna göre geçmiş yıllara ait Kozan Ziraat Odası kayıtlarının iptal edilmesini gerekçe gösteren ama çiftçinin sunduğu çiftçi kayıt belgesini yok sayan, çiftçiden tahsil ettiği parayı unutan, geçmiş yıllara ait tapu isteyen, çiftçinin itirazında yanlışlık yapıldı, isterseniz mahkemeye başvurun emekli olmak için 3 yıl daha bekleyeceksiniz demesini bilen Bağkur İlçe Müdürlüğü'nün bu fütursuzluğun önüne geçilmeli, Kozanlı çiftçilerimizin mağduriyeti giderilmelidir.